Herkese merhaba. Bütün izleyicilerime sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün English Home'dayız. İndirim varmış. Ben de gelip böyle sizler için güzel bir çekim yapmak istedim. Birlikte gezeceğiz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu arada tabaklar çok güzel. altmış lira tanesi ama kasada yüzde elli artı yüzde yirmi indirim var ve iki yüz elli liralık alışverişlerinizde de elli lira indirim var. Bu tabaklar da çok güzel gerçekten. Pasta tabakları, servis tabakları böyle. Çeyiz alışverişi yapmak isteyen arkadaşlarımız için falan fikir olur diye düşündüm. seksen üç lira. yüz sekiz lira. Cam kupalar yirmi sekiz lira. Bu tepsi de iki yüz kırk lira. Ama tepsi çok güzelmiş. Hem de nostalji. Eskiye dönük her şeyi çok seviyorum. Üçlü saklama kabı kırk lira. Uygunmuş. yirmi altı lira. yüz on iki lira kupa.
Kupa yüz on iki lira. Şu kırmızı kupa da güzelmiş. Bu da yüz on iki lira. yüzde elli indirim var. Kasada da artı bir yüzde yirmi indirim var. iki yüz elli lira üzerine de elli lira indirim var yine. Bu kupa da güzelmiş. Bu da yine yüz on iki lira. seksen liraymış. Hediye kutusu. Böyle bir şişe elli iki lira. Yağdanlık galiba. Su şişesi değil. Yine o çok beğendiğim tabaklar. Ve kesim panosu ama sunum olarak da sunum da yapılabilir. Çok güzelmiş. Çok farklı duruyor. Bu da yine sunum için. Bu ne kadarmış? seksen sekiz lira. Bu minik sepetler yüz liraymış bu. Bunlar pazarda da pahalı. Bir de el işçiliği isteyen şeyler. seksen lira. Ne kadar tatlı, rengi falan çok güzel. Bu mavi sunumluklar kahvaltıda falan çok güzel olur. Peynir sunumu yapılabilir. Bu sarı da yine çok güzel. Bence nostalji. Eskiye dönüş var.
Tencereler de çok güzel. Yine burada Amerikan servisleri var. Bunun tanesi yüz liraymış. üç yüz liradan düşmüş güya. Şunlarda da iki tane var. Bunları da çok beğendim. altmış sekiz lira iki tanesi. Aslında bu uygunmuş. Çifti altmış sekiz. Çok da şık durur. Fincanlara baktım ama fiyatlarını göremedim. Bu tencere tava altı yüz, üçlü set altı yüz yetmiş dokuz liraymış. yüz altmış lira. Bu tepsi de iki yüz kırk lira. Çok güzelmiş ama çok pahalı. Bu tepsi de çok güzel. Çok ağır olduğu için fiyatına bakamadım. Başka neler var bakalım. Bunlar da yine mutfak ve banyoya çok kullanılıyor. Etiketini bulamadım maalesef.
Burada böyle pufidik yastıklar var. Ne kadarmış bakalım. üç yüz kırk lira. Bu sepet de iki yüz lira. Nostalji. Tabii bunun işçiliği var, el emeği var, malzemesi çok doğal. Çok kolay bulunabilen şeyler değil. Bu tepsi ne kadarmış? yüz seksen beş lira. Bu da çok güzelmiş. Bunlar yine çok güzel. yüz yirmi lira. Banyo paspası. İkili ve rengi de mor. Fiyatı ne kadar acaba? iki yüz kırk beş lira. beş liralık bir ürün daha aldığınızda zaten kasada elli lira indirim yapılınca iki yüz liraya gelmiş olacak. iki yüz liraya da normal. Çünkü kaliteli bir şey. Zaten artık en kötü paspas bile yüz liraya geçmiş durumda. Dolayısıyla bazı şeylerin fiyatları normal geldi. Bu da çok güzel bir obje. dört yüz lira. Tabii bunda da uzun uzun uğraşlar var. El emeği kolay değil. Verilen emeği düşününce fiyat çok da pahalı gelmedi. Çünkü emek çok kıymetli. Ne yapıyorsun sen güzellik? Çok güzelsin ama. Çok güzelsin sen. Sıcak değil mi burası?
Çok dertli duruyor. Çok güzelmiş takımlardan. Bardaklar otuz dört lira. Ne kadar güzelmiş. Ama fiyat ne kadar acaba? Sürahi çok güzelmiş. İki tanesi yüz on. Yani fincanı ile birlikte tabağı fiyatı ne kadar acaba?
Şu daha iyi bak.
Tava çok güzel.
İşte bu düz olanlardan alacağım.
Ağır yani. Belli.
O eğri değil de.
Kaliteli olduğu çok belli.
Hangisi şunlarda? Ha şunlarda.
Onun da rengi güzel değil mi?
Kahverengi işte.
Şurada var bak, daha bunlar da düz.
Anlama, şunlar güzel diyor şöyle.
Üçlü set altı yüz lira.
Şunu gördün mü?
O güzel bak o.
Şu mu?
Yok, elindeki güzel. O.
Nasıl açılıyor?
Bu tava da güzelmiş yalnız. üç yüz lira.
Kalın ya.
Tava üç yüz lira.
Çocuk tutmuyor. Çocuk tutmuyor. Kalın o. Aşağıdaydı o şey.
Şu da kalın değil mi?
Ne kadar tatlış bir tencere böyle.
Bu da mı kalın?
Yoğurt falan mayalamak için ideal yani.
Şundan mı?
Bakayım altına.
üç yüz yirmi lira çaydanlık.
Şuradakiler ne?
Orada da var diyorum ya.
Bu da yine aynı şekilde üç yüz yirmi lira.
Bunların hepsi aynı model mi? Bak bu tarafta da varmış modeller.
Bunlar sade.
He?
Bu kalın ama.
Bakayım bir.
Tencerenin fiyatını bilmiyorum ama tencere çok güzel.
He?
Şuna bak.
Minik tencere
beş yüz lira.
Ay takamadım ya.
doksan lira.
He?
yüz yetmiş dokuz liraymış.
Da geç kaldı.
sekiz yüz lira bu.
Hep böyle çocuk için tabaklar var mı? İçinde tavşan. Tavşan falan.
Bunlar bin liraymış. Şaplarda da yüzde otuz indirim varmış. iki yüz liraya düşmüş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.